Aydan. Aydan geliyor.
Easy for the goalkeeper there. The goalkeeper plays it to his teammate.
Aydan geliyor. Aydan. Aydan aldı. Aydan. Oy.
It could be a chance here. It's attempted top class finish there.
Aydan gülen be. Üçüncü aldı be.
Couldn't miss from there. A close range shot and it's over the line. Time for a fresh player to enter the fray.
Jarovis sıfır.
That's good link-up play.
Fenerbahçe üç. La Serdan Aziz bizdeydi.
Really well played. And we're entering stoppage time now.
İbi Bappe koşuyor. İbi Bappe koşman lazım. İbi Bappe koş. İbi Bappe koş.
He showed a bit too much to the opposition there.
Batista's. Batista's. Koşamadı maalesef. Batman.
Poor tackle there.
Oo, hadi be. Kim bu? O arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ayda atabilir mi? Çekin. Şöyle Ayda vursun. Ayda bu. Ayda Gürel. Ayda Gürel bir dördüncü attı be.
Second goal.
Üçüncü servis vuruşlarında ilk defa ikinci attı.
Well, let's take another look at that.
Uf be Ayda be. Sana tebrik diyoruz be.
And both teams will be glad to hear the final whistle. The match has ended four nil. Some quality attacking football on display.
Arkadaşlar bu ayı ben sizi tebrik bakıyoruz. Batman penaltı da atmış. Lava attı ikinci. İki kill o yapmış. Ne? Bizim bu kadar görüş.